Ertan Saban. Evlerimize bazen Elvada Rumelinin Aleksi, bazen Karakol dizisinin bıçkın polisi Komiser Reşat, bazen de Kurtlar Vadisi'nin gölgesi olarak konuk oldu.
Uğurlu olsun. Ha, haydi çocuğum haydi.
Evlenmedim Fatma Hanım.
Öyleyse sizlere adil.
Ataları Osmanlı zamanında Kars'tan Makedonya'ya göç eden Ertan Saban, dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Üsküp'te dünyaya geldi. Tiyatroya duyduğu sevgi dolayısıyla Makedonya Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünü okudu. Bunun yanında pedagoji alanında da eğitim gördü. Başarılı oyuncunun kardeşi Erman Saban da, abisi Ertan Saban gibi oyunculuk mesleğini seçmiş, hatta iki kardeş, birlikte uzun bir süre Makedonya Türk Tiyatrosu'nda sahne almışlar. iki bin beş yılında kendini Türkiye'de bulan oyuncu, şehir tiyatrosunda birkaç oyunda rol aldıktan sonra İstanbul Halk Tiyatrosu'nda da yer almaya başladı. O dönemde Türkçesi henüz yeterli seviyede değildi. Bu nedenle Türkçesini geliştirene kadar yönetmen yardımcısı olarak çalıştı. iki bin altı iki bin yedi sezonunda İstanbul Halk Tiyatrosu'nda, Can Tarlası isimli oyunda, Dolunay Soysert, Levent Üzümcü, Yıldıray Şahinler gibi ünlü isimlerle sahne aldı. Ertan Saban, iki bin üç iki bin dört yılları arasında Kanal D ekranlarında yayınlanan Sultan Makamı dizisiyle kamera önü oyunculuğa ilk adımını attı. İstanbul'da bir mahallede yaşanan samimi ilişkileri, insanların umutlarını, yoksulluğu ve aşkı anlatan dizi, yirmi altı bölüm sürdü. Başarılı oyuncu Ertan Saban, Malt isimli Türk rock müziği grubunun Deprem şarkısının klibinde oynadı. iki bin yedi yılında çekilen klipte oyuncuya sevilen oyuncu Demet Evgar eşlik etmiştir. Ertan Saban'ın birçok hayranı, onun bu klipte rol aldığını bilmese de, klip aslında çok popüler olmakla beraber, döneminde YouTube'daki izlenme sayısı bir virgül beş milyona yaklaşmıştır.
Sallandık diyorum, merkezini bilmiyorum. Sokağa fırlamadım, duruyorum. Senden bir açıklama gelmeden ben bu evi terk etmiyorum. Tehlikeleri düşündüm önceden ama bölge sakattı zaten. Senden bir açıklama gelmeden çaresizim biliyorum. Hayatım Asma bir kat yaptım, yeni bir aşk bir de çek yat kattım. Tam mutlu olurum.
Yetenekli oyuncu asıl çıkışını iki bin yedi yılında yayın hayatına başlayan efsane dizi Elveda Rumeli ile gerçekleştirdi. Ertan Saban, dizide hayat verdiği Alexander karakteriyle izleyenlerden tam not aldı. Yayınlandığı dönem fenomen olan ve Erdal Özyağcılar, Tolgahan Sayışman, Şebnem Sönmez gibi önemli isimlerin yer aldığı Elveda Rumeli, reytinglerinin düşmesi nedeniyle seksen üçüncü bölümüyle ekranlara veda etti. iki bin dokuz yılında oyuncu çok büyük bir acıyla sarsıldı. Oyuncunun hayat arkadaşı İnci Saban iki bin dokuz yılında iki yıldır lösemiye karşı verdiği savaşı kaybetti. Henüz yirmi beş yaşında hayata gözlerini yuman İnci Saban'ın kaybı Ertan Saban'ı çok sarstı. Eski hayat arkadaşının vefatından tam sekiz yıl sonra yeni bir aşka yelken açan Saban, hayatını kendisi gibi oyuncu olan Ebru Özkan'la birleştirdi. Bu evlilikten dört yaşında bir kızları olan oyuncu çift, kameralardan uzak, sakin bir hayat yaşıyorlar. Ertan Saban, Gölgesizler, Başka Semtin Çocukları ve Çiçero adlı sinema filmlerinde de rol aldı. Ali Atay'ın yönettiği Limonata'da ise Atay'la filmin senaryo yazarlığını üstlenirken, oyuncu kadrosunda da Sakip karakteriyle yer aldı. Bu filmle hem oyunculuk hem senaryo konularındaki yeteneğini sergiledi.
E var mı sigara kardeş? E kullanmam dedim bana. Vallahi mı ya?
Buyur kardeş. Buyur.
Hay Allah razı olsun ya. Ne yaptın, şaka mı yaptın?
<laughs> Yok be şaka. Demin açan durduk. Benzin doğaçan yaptı çişini. Geçti o bugar. Aldım iki tane. Benim ilk sigara.
Aslında hiç içmesen daha iyi.
Yok. Dedim yakayım bir tane.
Yak be kardeş. Oh, keyfim yerine geldi. Şimdi keyfim yerine geldi ki sorma.
Vallahi.
Vallahi billahi. Hmm. Oh, başım da döndü. Kardeş isim neydi senin ya? Hiç sormadım ismini. Kardeş kardeş.
Sakip.
Sakin.
<coughs> Sakip Domalan.
Başarılı oyuncu Ertan Saban, Karakol dizisinde Reşat, Bir Kadın Tanıdım'da Umut Çelebi, Sakarya Fırat'ta Teo, Büyük Sürgün Kafkasya'da Ömer, Kurtlar Vadisi Pusu'da Gölge, Mehmet, Bir Cihan Fatih'inde Konstantinos, Avlu'da Oğuz Okan, Gel Dese Aşk'ta Barlas ve Son Nefesime Kadar'da Vedat karakterlerine hayat verdi. Saban, ard arda oynadığı dizi projeleriyle çok daha geniş kitlelere ulaşmış oldu.
Ünlü oyuncu, yirmi bir Temmuz iki bin yirmi ikide ekran macerasına başlayan, senaryosunu Gani Müjde'nin yazdığı Gelsin Hayat Bildiği Gibi de sergilediği başarılı performansla çok konuşuldu. Dizide canlandırdığı Sadi Payaslı karakteri sosyal medyada gündem oldu ve izleyiciler tarafından çok sevildi. Ertan Saban, hayat verdiği karakterlerle hayranlarının beğenisini kazanmaya devam ediyor.